Herkese selam, ben Melonko. Bu videoda Lega'yı eleştireyim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herkes eleştiri yapmakta özgür abi. Kimse karışamaz, tamam mı? Ben bir podcast kanalıyım. Şunu da söylemek istiyorum. Ben istediğim içeriği çekerim. İstediğim videoyu çekerim. Kimse de bana karışamaz. Beğenmiyorsan izlemezsin. Olay bu kadar. Örnek vereyim. Ben adamın bir tane, ben örnek vereyim birisini eleştiriyorum. Adam diyor ki neden eleştiriyorsun? Sen sanki çok mu iyisin? Arkadaşım ben istediğimi eleştirmekte özgürüm. Herkes yapabilir. Bütün eleştiri kanalları öyle. Sen altına gidip de bok gibi olmanı yazmana gerek yok. Anladın mı? Herkes özgür. Herkes istediği videoyu, istediği içeriği çekebilir. Veya onun hakkında eleştiri yapabilir. Ben bir podcast kanalıyım. Herkes özgür. Herkes istediği bir videoyu çekerken sana mı soruyor? Örnek veriyorum, ben video çekerken sana mı soruyorum? Hayır. Sen video çekerken bana mı soruyorsun? Hayır. Herkes istediğini çekebilir. Herkes birbirine saygı davranıyor. Beğenmiyorsan izlemezsin. Olay bu kadar. Neyse, bugün anlatacağım olay Lega'yı anlatacağım. Yani Lega'yı eleştireceğim. Şunu da söylemek istiyorum. Lega daha çok insanları alaya alan, onlarla dalga geçen, onları biraz küçümseyen ve biraz da egosu tavan yapmış birisi. Konuşma tarzı da bunu nasıl bir insan olduğunu gösteriyor. Konuşma tarzı da çok egoist birisi yani. İzlerken bile anlıyorsun. Bu nasıl desem, adamın videolarını izliyorsun abi. Adam kendisini böyle yüceltme, insanlara zorbalık yapma. Özellikle kendisi OnlyFans hesabı açan bir kadın hakkında. Kadın Twitter'da bir tweette bulunuyor biliyorsunuz. O milyonlarca kişi beğeniyor, yorum yapıyor falan. Adam da bunu eleştiriyor ama kadın resmen eşya niyetine koymuş. Ya tamam, kadın yaptığı hata biraz da iğrenç ama seni o kadını böyle aşağılaman, onu çok küçük göstermen saçma. Tamam, kadın kendisi yapamaz ama sen kitle yönlendirmesi yapıyorsun, konuşamadım. Sen ne yapıyorsun? Kendi kitleni o kadına düşman ediyorsun. O kadını paylaşmaya, aşağılamaya başlıyorlar. Ne oluyor? O kadının hayatı bitiyor. Ya bir türlü konuşamıyorum. Neyse. Şunu da söylemek istiyorum. Lega insanlara zorbalık yapan birisi. Örnek veriyorum, yayında hiç kimseyi umursamadan sadece oyun oynayıp yanında bir tane kız alıp ona okutturuyor mesela. Yani ne anladım? İnsanlar senin fikirlerini, senin düşünceni duymak için canlı yayına geliyor. En azından bir saygı göster. Bir şey yap yani. Ne yapıyorsun? Oyun oynuyorsun. Ha tamam mı? Sevmediğin bir şey hemen laf atıyorsun. Geri kalan şeyleri kızı okutturuyor. Olmaz böyle. Neyse, genel olarak da bakarsa Lega insanlara zorbalık yapan birisi. Özellikle günümüzde Lega insanları küçümseyen yapıda bulunuyor. Örnek vereyim, Jado'ya biraz küçümser. Onunla alay edici yorumlarda bulunuyor. Örnek vereyim, o eleştiri videosunu Jado'ya böyle alaycı yaklaşıyor. Böyle daha çok sen karşına büyük büyük yokmuş gibi davranıyor yani. Çocuksu yaklaşıyor. Bu yaptığı hata bence bana göre.
İsterseniz adamın videolarını izleyin. İnsanlarla dalga geçti ortada. Zorbalık yaptı ortada. Yani zorba gibi. Benim gözümde zorba. Yani hangi videosunu açar ben kesitlerde koyarım açık söylemek gerekirse. Ama pek gerek duymuyorum. Ya arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Tamam, istediğini eleştirebilirsin ama örnek vereyim, onun geçmiş hayatına veya onun şimdiki yaptığı şeylere göre yargılama hata bence. Tamam, sevmeyebilirsin ama en azından adama yani dersin ki kardeşim yani bunu yapmasan daha iyi olur, ama böyle direkt alaycı bir şekilde o kişi hakkında rezil etmek. Örnek vereyim, videolarındaki çoğu insanı böyle alaycı bir şekilde rezil edecek derecede eleştiri yapıyor. Bunu da kitle yönlendirmesi yapıyor. Yani ne yapıyor? Lega'yı izleyen birisi o adamın kanalını her şeye bakıyor. Hakaret etmeye başlıyor. Ondan sonra onu hakaret edince ondan sonra diğer izleyiciler sayısı artmaya başlıyor. Örnek vereyim. Lega'nın videosunu gören herkes o adamın kanalına, videolarına, her şeye laf ediyor. Ondan sonra daha çok kişinin karşısına çıkıyor. Ondan sonra adamı hiç tanımayanlar onlar da adama hakaret etmeye başlıyor. Çünkü o diyorlar ki bu adam boşuna hakaret etmiyordur diyor. Herkes hakaret edince bunlar da ediyor. Tamam mı? Olay bu yani, tamam mı? Kitle yönlendirmesi yapıyor. Yani birebir çete gibi bir şey kurmuşlar. Tamam mı? Bak, istediğini eleştir ama en azından saygılı yaklaş. Böyle örnek vereyim. Mesela o kadın hakkında veya bir YouTuber hakkında örnek vereyim. Dersin ki sen geçmiş hayatında bunları yapmışsın. Şu anki hayatında çeki düzen ver. Yani biraz daha insanlar medeni yaklaş. Biraz daha saygılı davran. Böyle söyleyebilirsin ama sen direkt ne yapıyorsun? Alaycı alaycı konuşuyorsun. Dalga geçer gibi konuşuyorsun. Yani biraz daha yani yaşının insanı ol. Ben bunu söylüyorum. Lega hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ondan sonra nasıl desem yani kendimi fazla yormak istemiyorum. Yeter bu sözler ona diye düşünüyorum. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Benim videolarımı sevmeyebilirsiniz. Hepinize saygı duyarım. Ama en azından yani fikrinizi saygılı bir şekilde belirtin. Böyle hakaret etmeye gerek yok. Neyse. Diğer videolarda görüşmek üzere. Fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bir de emeğim karşılığı olarak da bir beğenirsiniz, bir abone olursunuz. Teşekkürler. Eğer istemiyorsanız canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Bye.